Herkese arkadaşlar, ben Ayzeck, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Ayzeck mini hesabının içerisindeyim ve burada görmüş olduğunuz gibi tam yüz beş kupa yolu ile beraber de tam yüz altı adet ödülümüz var. Burada görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass aldım ve sıfırdan e, sona kadar bir Brawl Pass açılımı yapacağız. E, bu üst için geçerli, alt için de var ama o belli miktar. İki tane rozet paketi ve gayet güzel bir kutu açılımı yapacağız. Bence gayet güzel video olacak. E, uzun zamandan beri video gelmiyor çünkü yoğun bir sınav haftası içerisindeyim. Yoksa atılacak videom var ama editlemesi sıkıntı benim için. Ee, Büyücü Bayram videosu, Bin Kupa e, Brock videosu falan var. Onları da atacağım inşallah hafta sonu. Ee, yoğun, dediğim gibi yoğun bir sınav haftası içinde olduğum için maalesef ki çok fazla YouTube'la ilgilenemiyorum ama YouTube'a geri başlamayı düşünüyorum. Yayın falan da belki yaparım. Neyse, o zaman lafı fazla uzatmadan hemen herkesin beklediği o mükemmel bölüme geçelim. Kutu açılımı bölümü. Ee, gerçekten güzel bir kutu açılımı çıkarırız umarım. Efsanevi oranımız birazcık düşük. Ee, gizemli savaş oranımız iyi. Son gizemlimizi çıkartırız. Yüksek ihtimalle son bir tane gizemlimiz kaldı. O da... Aa, giz... nasıl lan? Ha, gizemli oranı. Okey, bas. O zaman hemen şuradan eşimizi almakla başlayalım. Ninja eş. Dur, Ninja eş değil, pardon, bu normal eşten. Eşimizi şöyle alarak güzel bir şekilde videomuza başlayalım. Tamam, eşi aldık. Zaten bu e, belli bir şeydi. Şuradan Prenses Shelly'yi de alalım. Güç puanlarını en son veririz bence. Şuradan şöyle bir mega kutumuzu açalım. İlk mega kutumuzdan beş verdi. Ya da güç puanlarını da alalım ya. Güç puanlarını kimi maxlasak? İlk başta şu Colt'u bir maxlayalım. Tamam, Colt maxlandı. Sonra e, şuradan bir Jessie'yi de maxlayalım. Jessie'ye de az kalmış. E, bugün birazcık daha fazla şeye abanırız. Böyle e, biz e, max'a yakın karakterlerimize abanırız. Şunu da Jessie'ye ver. Şunu da al. Açıyorum. Güzel emoji, güzel emoji, güzel emoji, güzel emoji. Oo, güzel verdi bu arada. Net güzel verdi. Net güzel verdi. Şeyle ağlama, bir gülücük, Mortis alkış. Ben beğendim. Ben beğendim burası paketini. Bence güzel bir emoji paketi. Fena değil yani. Hani hiç yoktan iyidir. Tamam. Kutularımızı açmaya devam edelim. Şu anda çok fazla bir şey gelmiyor. Bunu da Jessie'ye hemen hızlı bir şekilde basalım. Şunu da aç. Mega kutu. Hadi. beş yazdım. Tamam, sıkıntı yok. Bu bölüm çok fazla bir şey gel gelmeyebilir bu arada. Çünkü e, bu o değil. Bu o değil, Jesse. Jesse galiba maxlandı ya. Bakayım. E, Jesse maxlanmış. O zaman buradan kime verelim? sekiz level bu Sprout gördüm burada. Bu Sprout'a kesinlikle verilebilir. Gerçekten iyi bir karakter. Ee, altınlara çok fazla bakmadım. Şuradan tekrardan Sprout'a verelim. Sprout'u da maxlayalım ben. Sonra yeniden e, Sprout, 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 Sprout. Sprout'a elli kalmış. Sprout'a ellilik veririz. Başka Raf'ı geç. Raf'ı sevmiyorum. Ondan sonra buradan Ems. Kesinlikle Ems. Rosa'mız var.
Emz'e kesinlikle vermemiz lazım ya. Emz çok iyi bir karakter. Ben Emz'i çok seviyorum. Ama yaraladık neredeyse be. Gerçekten yaraladık. Bugün bu arada güçlendirmeleri de yapacağız. Yine Emz'e veriyorum. Güzel. Yeni rozet eş. Tamam, rozetleri hızlı bir şekilde geçebiliriz. Bir şey vermedi buradan. Çok düşük yazdı çünkü. Mega kutu. altı. Bakın çok hızlı açtım. Bir şey söyleme niye bilmiyorum ama deli gibi efsaneviyiz. Tamam pekala. Ee, efsanevi değilmiş. Ee, sadece bir yıldız gücü. Abi yıldız gücü aksesuar var. O da olur bu arada. Gerçekten oyuncum bak. Yine yine gelip dönüyoruz. Oyunumuza isyan moment. Aa bir şey mi? Aa yok, kırk dört. Tamam, savaş kutusu. Buradan altınımızı alalım. Buradan şunu alalım. otuz bir yazdı, tamam. Ne geliyor? Ne geliyor? Güzel. Yıldız gücü. Ben bunlara tamamım. Çünkü çok fazla eksiğim var. Ama versin yani. Hani vermesi lazım. Rosa'yı maxlayabiliriz gibi. Rosa'mız da iyi bir e, seviyeye gelmiş. kırk iki mega kutu beş yazdım. Tamam. Şimdi ben birazcık şuradan ara verip buradan mega kutuyu açmak istiyorum. beş. Tamam, sıkıntı yok. Çünkü bu mega kutuyu sona bırakmak istemiyorum. Sona bırakınca bir şey çıkmıyor. Yani yine çıkmadı ama olsun. Hemen şunu da açalım. yetmiş beş tane güç puanı, bunu Sprout'a verebiliriz artık gibi. Sprout ya da kendi kendine maxlanır. Bunu da Rosa'ya verebiliriz. Rosa da max oldu. Aynen. Güzel, bugün bayağı bir karakter maxladık ya. Ee, yani karakter çıkaramayacağız gibi şu anda ama yani neyse, olumsuzlukları şey yapmayalım. Eş zaten aldık. Bu arada bir şey daha çıkıyor. Bastım. Güzel tuzak teli. İyi. Güzel bir aksesuar. Ben kullanmayı seviyorum en azından. Evet, köpek havladı lan. Yani öyle bir havladı ki buraya kadar geldi sesi. yüz yirmi beş tane güç puanımız var burada. Bunu Rosa'ya, zaten Rosa max oldu değil mi? Frank'e basabiliriz. Frank çok güçlü bir karakter oldu. Ya da düşük level'daki karakterlerimizi yükseltmeye yükseltebiliriz. Aa, Surge. Bundan sonrası Surge abi. Surge çok O P bir karakter. Surge'ü ben çok seviyorum. Tamam, güzel. Buradan hemen mega kutumuzu da açalım. Şu güç puanlarını daha toplamayacağım. Bu güç puanlarını sona bırakalım. Daha mantıklı bir yükseltme yapabilmek adına. Ee, bu kutu açılımı bir tık böyle şey gibi oldu. Hesabı yükseltmek gibi oldu. Ee, şu anda bir şey çıkmıyor çünkü altı. Bu sefer yavaş açacağım. Yavaş yavaş açacağım. Acaba ne gelecek? Yani bilmiyorum. Bir karakter hissediyorum bugün. Böyle bir bas, böyle bir bas tadı veriyor. Bakacağız. Bastım gitti. Yara bandı. Güzel. Yara bandı kullanılır. Yara bandı güzel yıldız gücü. on tane elmasımızı da aldık. Bu arada ana! İşte bu be! İşte bu, sonunda bir karakter çıkartmayı başarabildik. Buzz. Güzel bir karakter. Çok güzel bir karakter hem de bayağı güzel bir karakter. Buzz. Yeni savaşçıyı açmayı başardık. Bugün iki karakterimiz oldu. Açtığımız, tabii çıkardığımız bir karakter.
Devam edelim. Güzel gaza geldim. O bir tane daha patlattı. Bir tane de yıldız gücü patlattı. Bence gayet iyi. Gayet iyi. Çok iyi. Yıldız gücü severiz. Yıldız gücü severiz abi. Çünkü yıldız gücü büyük bir e, avantaj. Oha, altı yazdı. Bir saniye dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Olsun olsun abi. Aksesuarları böyle patlatması üst üste. Gayet iyi bence. Hani birazcık heyecan kaçıyor mu? Hani böyle insan bir karakter bekliyor ama hani benim için şey daha önemli. Şey da, yani aksesuar tabii ki de daha önemli değil. Karakter çıksa daha iyi olur da hani benim için aksesuar da gayet iyi. Yıldız gücü de gayet iyi. Çünkü gerçekten oyunda aksesuar ve yıldız gücü olmadan büyük bir e, dezavantajlı duruma düşüyorsunuz. Mega kutu altı yazdı. Oğlum bütün mega kutulardan altı yazıyor. Şansımız açıldı gibi. Stu dokuz tane Stu. Ems on beş tane. Colonel Ruff yirmi altı tane. Bunu eskiden böyle yapıyorlar böyle. Herkes yavaş yavaş tane tane ne çıktığını söylüyordu. otuz dokuz tane B B ve Spike! Spike efsanevi be! Efsanevi be! Spike çıkarmayı bu hesabımıza çok güzel bir efsanevi çıkarmayı başardık. Spike çıktı. Yavaş yavaş eski taktiklerden, eski kutu açılımcılarının yaptığı böyle yavaş yavaş söyleme taktiğiyle beraber artık yeni taktik. Ee, elle kapama taktiğinden sonra Spike çıkarmayı başardık ve gayet iyi. Bugün bir efsanevi hissettiğimi söylemiş miydim bilmiyorum. Ama bugün içimde deli gibi bir efsanevi hissi vardı. Hatta efsanevi mi geliyor diye bir ara heyecanlanmıştım bir mega kutuda. Ama aksesuar geldi ve hissettim abi. Bu Spike'ı hissettim ya. Hissettim, net hissettim bu Spike abi. Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Spike çıkardık ve artık Spike'a da maxlarız. Umarım Spike'a güç puanı verir. Hani artık bir şey vermesine gerek yok çünkü Spike çıkardık zaten. Gayet iyi efsanevi çıkardık. Uzun zamandan beri efsanevi çıkarmıyordum. Hani ana hesabı saymıyorum ben. Ana hesap hani zaten çok gelişmiş ve altı. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Aksesuar verecek değil mi? Aynen. Abi çok güzel bir aksesuar verdi bu arada. Bu aksesuar şu anda inanılmaz güçlü. Abi çok iyi aksesuar verdi bu arada. Bu çok iyi bir bölüm gidiyor şu anda. Efsanevi Spike çıkardık abi. Çok iyi. Çok çok iyi. Efsanevi Spike çıkarmayı başardık. Çok çok iyi. beş yazdım. Olsun. Biz alacağımızı buradan bayağı bir aldık. Ninja eşi de şöyle alalım. Güzel bir kostümümüzü de aldık ve son bir tane emoji paketi açıyorum. Umarım içinden Spike emojisi çıkar. Açtım. El Primo gülücük, Lou gülücük, Gene okey. Gene okey çok iyi. El Primo'nun gülücüğü zaten en iyi en iyi emojilerden bir tanesi falan olabilir. Yani Lou birazcık üzdü. Lou çünkü Brawl Pass karakteri olduğu için ama olsun. Sadece şeylerimiz kaldı. Efsanevi bir kutu açılımı bölümüydü. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Daha bitmedi tabi bölümümüz. Burada görmüş olduğunuz gibi Spike'ımızı da çıkarmayı başardık. Hemen buradan profil fotoğrafımızda Spike yapmayalım bence. Şuradan bütün güç puanlarını ben Spike'a basmak istiyorum. Ee, şunu en baş, ilk başta en yükseklerden başlayayım. Şu beş yüzlüklere. Şu beş yüzü Spike'a ver. Spike'ı maxlayalım ya. O kadar çıkarmışız değil mi? Bunun şunu da Spike'a ver.
Tamam. Abi bugün bir efsanevi çıkaracağımızı net hissettim bu arada ya. Yarım saattir aynı şeyi söylüyorum ama abi o efsanevinin tadı bir başka ya. Hani ne kadar hani istiyorsanız hesabınız max olsun. Maksimum seviye bir hesabınız olsun ki zaten var benim. Ee, ama yine de hani böyle bir yan hesap falan efsanevi çıkardığınız zaman tadı çok başka. Yan hesabı efsanevi falan çıkartınca artık çok sarmıyor. Çünkü e, doğal olarak hani her şeyim max olduğu için zaten hani gelmesini doğal olarak görüyorum. Gelmeyince üzülüyorum genelde. Neyse. Bu şunu hemen yükseltelim. Bas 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 bas. Kaç oldu? sekiz level oldu. sekiz level, sekiz level. Mükemmel oldu, mükemmel. Tamam, buradan şuradan eşimizi hemen birazcık daha yükseltelim. Yükselt, yükselt. Güzel. Ondan sonra buradan beli. E, bel birazcık altınımızı şey harcasak iyi olur. Şuradan Surge'ü yükselt. Surge kullanılır. Surge güzel karakter. Buzz'ımız var. Bugün iki yeni karakter çıkarttık. Buzz ve Spike gerçekten güzeldi. Gale kullanılır. Gale güzel bir karakter. Ee, zaten Squeak çok düşük level'ı. Buna altın bile gitmez. Ee, Byron net kullanılır. Ondan sonra Griff level'ı çok düşük dediğim gibi. Ee, B yedi level yapılır. B güzel karakter. Ondan sonra Pam'i geç. Pam boş. Ondan sonra Emz kesinlikle yedi level yapılması gereken bir karakter. Stu da aynı şekilde. Ee, sekiz bitti birazcık bekletebiliriz. Şuradan şu yara bandına dokunalım. Tamam. Şuna da şuna dokunalım. Ee, Jessie'yi daha maxlamayacağım. Jessie ve Colt'u maxlamayı düşünmüyorum şu an için. Ee, sekiz bit yükseltilebilir. sekiz bit de güzel bir karakter. Ee, tıbbi amaçlar ve ekstra acılı ikisi de çıkmış. Güzel. Buradan meteor atlayışı ve meteor hızı. Tabii ben bunu kullanırım. Ee, ondan sonra buradan Frank'e yeni bir aksesuar açtık. Ondan sonra başka ne görüyorum? Şu beli de yükseltebiliriz. Şu belin de çok fazla bir altın harcayacağını düşünmüyorum. Tamam. Ee, ondan sonra ne kadar altınımız kalmış? dört bin altı yüz altınımız var. Ee, <laughs> arkadaşlar bir saniye. Benim e, videoyu kısa bir süreliğine durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Annem aradı da ona bakmam hmm, gerekti. Neyse, biz nerede kalmıştık? En son dört bin altı yüz altınımız vardı. Ee, onu yükseltecektik. Bakalım ee, ne yükseltebiliriz? Şimdi maxlayacağımız noktalara yavaştan geldik. Elimizde bir adet Sprout'umuz var. Bir adet Pam'imiz var. Şu Pam'i max yükseltsek mi? Ya Pam'i yükseltmek istemiyorum. Onun yerine karakter ya da neyse ya. Of, bu yedide kalmasın, sinirimi bozar şimdi benim falan. Şimdi bir, bence Sprout'u kesinlikle bir maxlayalım. Sprout'un maksimum level'ı iş yapar. Tamam mı? Buradan e, Rosa'nın yıldız gücüne çok fazla ihtiyaç yok. Colt, Colt'un da yıldız gücüne çok fazla ihtiyaç yok. E, Jessie'nin yıldız güçleri gayet iyi. Jessie yükseltilebilir. Kaç altınımız kalmış? Bir karakter daha e, yükseltmeye yetiyor altınımız. Şimdi Rosa mı? Colt mu?
Yani aslına bakarsanız bence Colt yükseltmek daha mantıklı. Rosa ağır siklet zaten bir şekilde kasılır. Ama Colt'un hasarı falan artsa daha iyi olur. Ve bu kutu açılımı videomuzun burada sonuna geldik. Enfes bir kutu açılımıydı. Mükemmel bir kutu açılımıydı. Benim gerçekten çok çok hoşuma gitti. Aynı zamanda da bir efsanevi bir de bazımızı çıkarmayı başardık burada görmüş olduğunuz gibi. Bence gayet dediğim gibi güzel bir, e, kutu açılımı oldu. E, son kez şöyle bir orana bir bakalım, merak ettim. E, efsane oranı zaten bayağı düşmüş. Gizemli oranı bitmiş. Yani bence <laughs> dediğim gibi tekrarda çok iyi bir kutu açılımıydı. Hani oranımız sıfır altı yüzde en son başlangıçta galiba ve ona rağmen bence gayet güzel bir karakter çıkarmayı başardık. Neyse, o zaman bu videomuzu burada sonuna da gelelim. Kendinize iyi bakın. Son bir kez şuradan şu profil fotoğrafı spike yapmak içimde kaldı. Şuradan ismimizi de bir yeşil yapalım. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.